Arkadaşlar herkese merhaba. Yeni bir video ile daha sizlerle birlikteyim. Bugünkü videoda Acun Ilıcalı'nın net serveti hakkında konuşacağız. Söylemiş olduğum verilerin hiçbiri yüzde yüz gerçek olmayıp tamamen tahmini verilere göre hesaplanmaktadır. Kısaca çok fazla magazine girmeden Acun Ilıcalı'nın hayatından bahsetmek istiyorum. Acun Ilıcalı bin dokuz yüz altmış dokuz yılında doğmuş. Küçüklüğünden beri oyuna çok meraklı bir kişiliği varmış. Oyuna çok meraklı bir kişiliğin olması da onu, e, televizyon hayatında önemli bir yere getirmiş. Zaten bunu da hepimiz görüyoruz. Acun Ilıcalı gençliğinin de vermiş olduğu bir gazla on dokuz yaşında evleniyor. Evlendikten sonra da bir tane kız çocuğu oluyor. Bir gün Acun'un annesi ve babası kızını da alıp Bodrum'a doğru yola çıkıyorlar. Balıkes-, Balıkesir'de akşam saatlerinde Ergün Ilıcalı, yani Acun Ilıcalı'nın babası, sakin bir şekilde konvoyu sollarken bir anda karşısına yüz seksen kilometre hızla bir araç geliyor. Ve bu araçla kafa kafaya çarpışarak kaza yapıyorlar. Bu kazada Acun Ilıcalı'nın annesi ve babası olan Ergün Ilıcalı ve İlknur Ilıcalı vefat ediyor. Aynı zamanda Acun Ilıcalı'nın kızının da vücudunda on sekiz ayrı yerde kırık oluşuyor. Acun Ilıcalı bu, bu dönemlerden geçerek bugünlere gelmiş ve şu anda çok büyük servetlerin sahibi. Ailesini kaybettikten sonra tabii ki bir bunalım süreci başlıyor ve bu bunalım sürecinden çıkması da biraz kolay olmuyor. Neyse ki arkadaş çevresinin geniş olması onun yıllarca bunalımda kalmasını engelliyor ve bin dokuz yüz doksan beş yılında Bağdat Caddesi'nde bir kot dükkanı açıp burayı işletmeye başlatıyor. Fakat tabii Acun Ilıcalı işle ilgili çok fazla bir, e, sorumluluk alması ya da ilgilenmesi olmadığı için, e, kısa bir süre içerisinde o kot dükkanını batırıyor. Hatta kendisi bu konuyla ilgili şöyle bir açıklama yapıyor. Mağazaya giren herkese kot sattığını ve bu, bu şekilde battıklarını açıklıyorlar. Özellikle o yıllarda yaşanan döviz krizi nedeniyle, e, bu durumun kendilerine çok zarar verdiğini ve bir günde yüz binlerce lira, daha doğrusu o zamanın parasıyla, e, bin, e, milyarlarca para kaybediyor. Bunun dışında yine kot almaya gelen bir adamı dükkandan sorumlu olacak bir, e, yönetici gibi birkaç saatliğine çalıştırıp maça gitmişliği de var Acun Ilıcalı'nın. Acun Ilıcalı bin dokuz yüz doksanlı yıllarda iş hayatına muhabirlik yaparak, daha doğrusu kendi medya sektöründeki iş hayatına muhabirlik yaparak, Beşiktaş muhabirliği yaparak başlıyor. Ve bu dönemle ilgili de şöyle bir anekdot paylaşıyor. O dönemlerde e, asgari ücret yüz dolar, doksan dolar civarında ve kendisi yüz dolar maaşla, yani asgari ücretle Beşiktaş muhabirliği yapıyordu. Acun Ilıcalı bu şekilde başarılarına e, başlarken iki bin iki yılında Acun Firarda diye bir program yapıyor. Bu program çok tutuluyor. Ve iki bin altıda Acun e, Cesaret ederek kendi girişim şirketi olan Acun Medya adlı şirketi kuruyor. iki bin dört iki bin altı arasında Fear Factor isimli korku gerilim programını sunuyor. Daha sonra iki bin yedi yılında hemen hemen herkesin izlediği Var mısın Yok musun diye bir programı yapıyor ve bu programda gerçekten çok tutuyor, başarılı oluyor. iki bin altı senesinde de yine ilk kez Survivor Türkiye formatını Türkiye'ye getiriyor ve izletiyor. Aynı şekilde O Ses Türkiye, Yeteneksizsiniz, Yok Böyle Dans, Söyle Söyleyebilirsin, Yağmı gibi pek çok e, formatı da yurt dışından alıp Türkiye'ye getirmiştir. Acun Ilıcalı e, T V sekizi yaklaşık yetmiş milyon dolar ödeyerek iki bin on üç yılında satın alıyor. Tabii o zamanlar e, T V sekiz çok başarısız bir e, kanal. Yani bir reyting alan bir kanal. Bu arada reytingde bir dediğim ne anlama geliyor onu da açıklayayım. Reytingin yanında yani bir reyting, iki reyting, üç reyting demek reytingin yüzdesi anlamına geliyor. Yani o dönemde televizyon izleyen kişilerin yüzde kaçının o kanalı izlediğini gösteriyor. Yani bir kanal bir reyting alıyorsa bu durumda televizyon izleyenlerin sadece yüzde birinin o kanalı izlediğini gösterir ve yüzde bir reyting de gerçekten iyi bir istatistik değildir. Özellikle part time e, saatlerinde böyle kötü bir e, reytinge sahip olması gerçekten kanalın bitmiş durumda olduğunu gösteriyor. Acun bu kanalı yetmiş milyon dolar ödeyerek, yani bugünün parasıyla yaklaşık beş yüz beş yüz elli milyon T L ödeyerek alıyor. Ve şu anda Acun'un bu kanalı yaklaşık yedi yüz milyon dolar, yani Türk parasıyla dört ila beş milyar Türk lirası değere sahip. Belki miktarın nasıl olduğunu e, anlamamış olabilirsiniz ya da algılayamamış olabilirsiniz. Yani şöyle düşünün, yılbaşındaki o büyük ikramiye var ya, işte ondan elli tane çıkmış gibi düşünün size. İşte böyle bir paradan bahsediyoruz. E, tabii ki Acun Ilıcalı'nın parasına kimsenin gözü yok. E, yorumlara yazacaklar çünkü ben biliyorum. E, bu yüzden bunu da burada belirtmiş olayım. Yalnız bu arada Acun Ilıcalı'nın şu anki net serveti, bunu da belirteyim, nakit bir para ya da elle tutulur bir para değil. Bu para kanalın değeri. Yani kanalın şu anki Acun Ilıcalı'da bulunan kanalın şu anki değeri, kendi hissesinin değeri. Yani bu demek değil ki Acun Ilıcalı'nın şu anda yedi yüz milyon dolar bankada parası var. Tabii ki de böyle bir şey yok. Bu Acun Ilıcalı'nın kanalı sattığı zaman alabileceği bir para. Tabii birazcık hisse senetleri veya finans dünyasıyla ilgilenenler bir şirketin büyük bir hissesini sattığınız zaman o şirketin değer kaybedeceğini bilir. Bu nedenle şirket eğer tamamı satıldığı zaman Acun Ilıcalı'nın cebine asla yedi yüz milyon dolar girmeyecek. Çok daha az para girecektir. Fakat şu anda Acun Ilıcalı'nın kanalı yedi yüz milyon dolar olarak değerleniyor. Daha doğrusu kendi hissesi bu kadar değerleniyor.
E, bunun dışında Acun Ilıcalı'nın tabii ki başka mal varlıkları da var. Bu konu hakkında net bir bilgi olmadığından dolayı bir şey söyleyemeyeceğim. E, videom bu kadardı. Umarım memnun kalmışsınızdır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.